Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde yine bir bar plot çizdirmiştik ve bu bar plot neydi? Most common on beş name or surname of killed people. Yani öldürülen insanların e, isimleri ya da soy isimlerinden en sık kullanılan on beş tanesi. Neydi işte? Ops. Ee, bu plot biraz garip gözüküyor. Şuradan bakalım. Mesela en az Joshua'ydı arkadaşlar. İşte kaçla? Yaklaşık otuzla filan. Şimdi o zaman bar plotu da öğrendiğimize göre yeni bir e, plot çizmeye başlayabiliriz. Yeni bir plot öğrenebiliriz. Bu arkadaşlar bar plot. <laughs> Evet arkadaşlar. Hiç şaşırmayın. Bu da bar plot. Neden tekrar bir bar plot gösteriyorum? Aslında bunun bir bar plot göstermekle alakası yok. Sizin şurada yaptığımız e, datayı çizdirmeden önceki e, küçük e, metotlara dikkat etmenizi ve pratik yapmanızı istiyorum. Burada bir önceki, daha doğrusu ilk çizdirdiğimiz bar plottan farkı arkadaşlar ne var? Şunu şöyle yapmak istiyorum. Bu ekran büyük mü? Yok. Şöyle nasıl? Şu daha iyi ya. Bir önceki. Aynen, bu daha iyi, tamam. Ne yapmak istiyoruz arkadaşlar? Burada yeni bir sorumuz var. Diyor ki High school graduation rate of population that is older than twenty-five in state. Eyaletlerdeki diyor e, lise mezun olma oranı of population that is older than twenty-five. yirmi beş yaşından yaşlı popülasyonun, yani insanların, yirmi beş yaşından yaşlı insanların liseden mezun olma oranları eyaletlerdeki. Şimdi ne yapıyoruz? Bizim datamız aynı data. Person over twenty-five completed high school datası. Bunu nerede import etmiştik? Şurada en yukarıda bunu import etmiştik. Şu arkadaşlar. İşte C S V'si bu filan filan. Bu arada şunu anlatmadım. Bunu gerek yok diye anlatmadım. Bu encoding tekniklerinden bir tanesi. Çok bilmenizi gerektirecek bir şey değil. Ee, neredeydik? Şuradaydık. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bu datayı inceliyorum. Her zaman incelemekle başlıyordum. Head. Neymiş? Geographic area, yani eyaletler, city'ler ve e, person completed H S diye bir şey. Yani person complete, completed high school. Yani arkadaşlar benim high school'dan mezun olma oranım. Şimdi ben bunun içindeki yine hatalı data var mı yok mu diye bakmak istiyorum ki varmış. Hemen şuraya geliyorum. Aşağıya bir cell açıyorum. Bunu alıyorum. Dot value counts diyorum. Ve hatayla karşılaşıyorum. Ya bu neydi, bir türlü şey yapamadık bunu. Şurada vardı, hemen bir bakalım. Value counts işte doğru, value counts. Biz ne yazdık?
Value counts. Ee, tabii şurada şey olması lazım. Neyi arıyorum ben? Percent completed high school. Yani percent completed high school. Şuraya şunu koyuyorum ve bakıyorum. En üstte ne var? yüz doksan yedi tane bu var arkadaşlar. Bu ne demek? Bu bu veride yüz doksan yedi tane benim cevabını bilmediğim e, oran var demek. Bunu hemen sıfıra çeviriyorum. Yani bu ne demek? Ben bu oranı atıyorum demek gibi bir şey. Hemen şunu comment'e alalım. Burada geldim, ne yaptım? İşte benim datasetimin percent completed H S column'ını replace çizgiyle sıfırı replace et, yani çizgi yerine sıfır yaz, in place true. In place true neydi? Bu datanın üstüne yaz. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Bu datamın başka bir yöntem olan info'yu kullanıyordum. Dot info. Hemen bakıyorum. Percent benim, yani oranım, yani işte yüzde beş, yüzde otuz gibi değerlerim string diyor arkadaşlar. Yani neydi string? İşte isimlerimizde işte kelimeler filan diye, yani olacak iş değil. Ne yapıyorum bunu? Hemen float'a çeviriyorum. Dot astype float metoduyla ben bunu normal e, ondalıklı sayıya çevirdim. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Benim e, yine unique bir şekilde bir sürü eyaletim var. Burada gördüğünüz gibi A L, A L, A L yazmış ama ben bu sırayı istemiyorum. Ben unique olanları, yani elli bir tane eyaletimi istiyorum. Ne yapıyorum? Benim datasetimin içindeki area, yani bunlar eyaletten unique'i seç diyorum arkadaşlar. Bunu listeye çevir diyorum ve liste olarak depoluyorum. Sonra bu listemin içinde dolaş, unique olan eyaletleri bul ve bunu benim bu unique olan eyaletler içinde e, işte e, şey yap. E, bunu filtrele diyorum arkadaşlar. Yani benim eyaletlerimi filtrele diyorum. Bunu x e, variable'ına, datasını eşitle diyorum. Daha sonra x'in percent completed high school. High school'u tamamlayanlarını al ve bunun oranını bul diyorum arkadaşlar. İşte bu oran bulmayı zaten biliyorsunuz. Toplayıp uzunluğuna bölüyoruz bir oran bulurken. Sonra da bunu area high school diye bir listenin içinde depoluyorum arkadaşlar. Buradan sonra çıkıyorum. Şurada artık benim depolu ama sort edilmemiş, yani dizilmemiş bir visualization bir datam var. Yani bu ne demek arkadaşlar? Benim bunu e, grafikte güzel görebilmem için sort etmem lazım. Şimdi sort ederken ne yapıyorum? İlk önce bir data oluşturuyorum. Bu datamın area listi var. Bu area listi zaten burada ben oluşturmuştum. Neydi? Unique eyaletler. İkinci feature'ı da area high school ratio. Bunu da burada ben bulmuştum arkadaşlar. Ee, Area High School diye bir listenin içinde depolamıştım. Datamı oluşturuyorum. Daha sonra arkadaşlar datamı diyorum. Sort values, burada azalana göre, bu true'ysa eğer arkadaşlar bunu azalana göre, pardon artana göre sırala demek. Bu artana göre. Yani burada diyorum artış diyorum. Bunun Türkçesi artış demek. Artış true. Bunun indeksini al. Bu indeksin değerlerini al. Yani sen bunun sırala ve bu sıralamanın indeksini bul diyorum arkadaşlar. Burada da daha sonra e, indeksini bulmuştum ya, bu indeksler neye göre? Ben bunu azalandan artana göre sıraladım. Sonra bu sıralamanın indeksini buldum. Yani bu benim aslında bir filtrem oldu aslında. Sonra datama geliyorum. R index diyorum ve bu biraz önceki e, sıralama yaptığım indeksleri kullanıyorum. Yani ne yaptım arkadaşlar? Artık burada da datamın hepsini sıralamış oldum. Daha sonrası basit zaten. Daha önce de söylediğim gibi işte figürümü belirliyorum, on beşe on boyutları. Burada şu A X'e gerek yoktu. C N S bar plot, işte X eksenimle benim sorted eyaletlerim, yani sort ettiğim eyaletlerim. Y eksenimle arkadaşlar bu high school'dan mezun olma oranı. High school'dan mezun olan insanlar, burası da Y eksenim. Bunları çok basit bir şekilde X ve Y diye bar plotla e, yazıyorum. Daha sonra şuradaki rotation'ımız doksan neydi? Bunların böyle dik olmasıydı. Eğer sıfır yaparsam böyle yan, T X böyle yan yazılacak arkadaşlar. İşte X ve Y label'ım vardı, bir de başlığım vardı. Hemen bunu run ediyorum ve bu plot ortaya çıkıyor. Bu plot bize ne söylüyor? Eyaletlerden high school graduate rate'i, yani liseden mezun olma oranı e, en düşük olan ne arkadaşlar? Texas. İşte kaç? Atıyorum yetmiş beş. En yüksek olanı kaç arkadaşlar? M A diye bir tane eyalet. Bunun uzun halini bilmiyorum e, ne olduğunu. Şimdi başlığımız da buydu. Biz burada ne yaptık arkadaşlar? Bir tane problem belirledik ve bu problemi görselleştirdik. İşte görselleştirmedeki amaç budur arkadaşlar. İnsanların anlayabileceği hale getirmek. Eminim ki bunu çok rahat anladınız. İşte o, liseden mezun olma olanı, bu da eyaletler. Eyaletlerdeki liseden mezun olma oranlarını sıralanmış hali. İşte en başarılı eyalet M A, en başarısız eyalet de T X yani Texas'mış arkadaşlar. Bundan sonra ne yapıyoruz? Bar plot, ama bu sefer farklı bir bar plot. Artık farklı plotlara geçebiliriz. Çünkü bu örnekle birlikte de asıl şurada yaptığımız sıralama ve görselleştirmeden önceki datayı inceleme kısmını anladığınızı düşünüyorum. Eğer hala problem yaşıyorsanız arkadaşlar bu demektir ki şu data science kısmındaki ödevleri yapmadınız. Eğer ödevleri yapmazsanız arkadaşlar maalesef, maalesef ve maalesef diyorum, burayı anlasanız bile yarın bir gün machine learning kısmında çok fena e, tabiri caizse patlarız arkadaşlar. Anlayamayız. O yüzden güzel güzel dediğim şeyleri yapın. Bunları da tekrar anlatıyorum diye sakın tekrarlamazlık yapmayın. Hatta bu videoyu kapatın. Şu yazdığım kodu siz baştan yazmaya çalışın. Ve şunu da garanti ediyorum ki eğer bu konulara hakim değilseniz, yani bu videoları öğrenmek için izliyorsanız garanti ediyorum bu kodun aynısını baştan yazamayacaksınız. Önemli olan nokta da o arkadaşlar. Çünkü bir kere yazamazsınız, iki kere yazamazsınız ama üçüncü kere yazarsınız. Bunu bir yazmayı deneyin. Yazamadığınızı görün. Bir daha bakın. Tekrar öğrenin ve kendi başınıza yazar hale gelin arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.